Geçen sene de e, aynı şekilde kampa gidenlerin aileleri aranmıştı. Bu sene de numara var. Şimdi yüz on sekizi arıyoruz.
yüz on sekiz seksen, hoş geldiniz. yüz on sekiz seksen Türkiye'nin bilinmeyen numaralar servisi. Artık yüz on sekiz seksen ile davalarınızı ve tüm ayrıntılarını sorup öğrenebilirsiniz. Sizi hemen bağlıyoruz.
yüz on sekiz seksen iyi günler Özgür ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
E, merhaba, ben bir numara soracaktım. Onun kime ait olduğunu söyler misiniz?
Tabii ki. Dinliyorum.
E, sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz yetmiş dokuz otuz üç on bir.
Evet. Evet. otuz üç on bir. Sorguluyorum Türkiye'deki tüm operatörler Türk Telekom dahilinde Vodafone, Turkcell ve Aveya'da. Yalnız kayda ulaşamadım kişiyle ilgili çünkü telefonu rehber kaydını kapatmış ya da bilgilerini özelleştirmiş durumda.
Hı, anladım. Teşekkürler.
Evet.
İyi günler. Gördüğünüz gibi kişi tele- telefonunu nu- geri aramalara kapatmış ve numarasını gizlemiş.